Selam dostlar. Nasıl keyifler? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Her zaman ne diyoruz? Kötü olmak gibi bir lüksümüz yok. Dün gibi bugün de rahat geçer umarım. Dün çünkü bayağı iyi geçmişti. Özellikle evvelsi güne göre. Evvelsi gün neydi öyle ya? Neydi öyle ya? Tekrarlanmaması için elimden geleni yapacağım. O zaman başlayalım. Quentin. Seni seçtim. Oturduk da bahis koyamadık. Hi bro.
313, 18, 24.
Oo, bu adamın şey stilini çok sevdim.
10 hero 13 cash, money. Shoes. 60.
Şöyle hafiften yatay bir şey vermiş ya.
Hello, CSN. How are you?
Thanks bro, I am good. 21 de açtı, güzel. 21 şansını da kullandı. Tam üstüne denk gelmemiz süper oldu. Şöyle bir arttıralım ortayı da. Kasamız 253 kalsın. ADSF.
It's a close test.
Güzel. Vale severiz. Severiz.
Shoes 9.
Burası güzel de. 5 verdi. Kız verdi.
18.
Kapalı verdi. 10 verdi. Burada 10 olmayabilir o zaman.
You know what is your desire.
Çekmeyeceğim. Buraya 10 gelmeseydi çekerdim de. Sanki bu yanı 10 değil gibime geliyor. Ah. Nerede bizde o şans? Sıkıntı yok. Bir verdik bir aldık. 800 lira zarar sadece. Yanları şöyle hafiften yükseltelim. Devam. Ha, bir dakika. 258'dik. 258'dik. 258 çarpı 1.2. 300, 310. Dostlar. 7 vermiş, 2 vermiş, 2 vermiş. Yani mantıken baktığımızda burada 10 olması lazım. Ama yok büyük ihtimalle.
Over to Peter.
Çok güzel. Her neyse. Dostlar 258 ile başladık. %20'lik kar oranından gidiyoruz. Biliyorsunuz. Bugünkü hedefimiz 310 lira. 310 lira olduğumuz an duruyoruz. Anlaştık mı? Anlaştık.
From 15,000
Kankacığım sen ne yaptın be?
and down 14,000.
Ulan hiç 10 çıkmadı ha. Şu 9'u çekmene hiç gerek yoktu. 2 tane 10 çek.
6, 16, 20, 20, 14,
Siktir git ya. Neyse problem yok.
12,
Problem yok. Ama ben bu arkadaşı ortama almak istiyorum. Biraz da yükselteceğim. Niye yükseltiyorum? Çünkü masa tüm şansını kullandı. Bu el bizde.
Bets are closed and raised 4 champions for 7,
Böleceğim. Normalde 2x vuracaktım. Buraya 10 geldiği için 2x vurmaktan vazgeçtim.
close. 13 for place.
Sıkıntı dostlar. Sıkıntı ki ne sıkıntı. 14'e gereksiz çektik ya.
Now 14,000.
14'e gereksiz çektim. Bastıktan sonra pişman oldum. Bir an algımı kaybettim.
Now 12 seconds.
Bas çıktı.
16, 19, 20,
Bir tık kötü başladık sanki.
20,
Bir tık kötü başladık sanki. Bu masadaki son elim. Tabi gelmezse.
Bets are closed.
O yüzden biraz yüksek girdim. Şansımı denemek istiyorum. Ananı sikeyim, bir tane daha karo as versene be.
They show me
Ya sikeceğim seni de şimdi. Tövbe estağfurullah. Ne çekiyorsun oğlum kendini ası?
about
Blackjack de değilmiş.
King
Neyse duralım 18'de.
Standing 17,
17'de duralım. En azından ufakları çektik. Şimdi 16 falan açıp 17 açtı.
Issues 7, down luck.
19 var. Sigorta yaptığımız için tabii 5000 lira fazladan girdi. Tamam.
Bullet
Aynısını bir daha deniyorum. Hatta yanları şöyle yapıp. Dostlar biraz risk aldım, farkındayım. Ama artık şansımızın döneceğini umut ediyorum.
best of luck.
Bir blackjack versene. Güzel. Buraya da kız ver. Abicim bir yere veriyorsun, bir yere vermiyorsun.
Standing on 12,
Burayı en az 20 yapması lazım.
15, STD, 13,
10 oraya gitti. Bir 10 da bize girdi.
issues 22 from Botswana, thank you for playing. Best of luck in this round. 7 4,
Bu el kayıp yazarsak gerçekten çok kötü olur. 258 ile başlamıştık. Direkt tepe taklak olduk. Verdiğin ele sokayım seni.
4, 12,
Verdiğin ele sokayım. Buraya geçerek mi hata yaptık acaba? Patladı. Çık abicim çık.
7, 17, 12, 12, 12, STD, standing issues, scary 11, 22, thank you for playing.
Ufak bir şey açsana. Ya da bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Dağıt bakalım. Dağıt bakalım.
Bets are placed and best of luck.
10 ver.
Issues 10, 30 back up. Double down to 40 issues.
10 çek lütfen. Çok güzel.
20 down, 20 down.
Bets out.
Quentin senden mi korkup kaçacağız? Sonra arkamızdan demezler mi? Kaçtı diye. Desinler. Kimsenin ne dediği umurumda değil ama. Bilerek geri döndüm dostlar. Çünkü çok fazla kaybettik. Bir yerde şansı kırılacaktı. O kırıldığı eli işte kaybetmemek için hemen geri döndüm. İyi ki de geri dönmüşüz. Gördünüz. Kazandık.
Shows 8, 11, 11.
Oraya bir 10 ver lütfen.
Double on 11, 6,
Verdiğin ele sokayım seni. Buraya çekeceğim. Burası zaten 16. En azından şurada güzel bir şey denk gelirse.
16, 22.
Güzel. İşte bu. En azından hani bir tatlı şey amortisi olsun.
Shows 1 minute.
Çok güzel be. Geri döndük. Geri döndük. Sakin. Masadaki diğer arkadaşlar bir çıktı, şansımız açıldı. Onlara bok attığım için değil. Onlar da sonuçta kaybetti ama. Güzel. Kendine 10 çekme be. Oraya da bir... Güzel.
Shows 12.
Burada duracağım. You are such a stupid player. Siktir git. Bak biz adamın hakkını nasıl güzel konuştuk. Adam bize split yapıyorsun diyor dörtleri.
9,
Yer 8, elim 8, ne yapayım, kart mı çekeyim? Çeksek zaten 4 geliyordu. Kazanmaya başladık da. Sanki bu el bizi öpecek. O yüzden ortayı bilerek düşük tuttum.
Bets and close best of 5.
Çok güzel de.
Shows 4,
Çok güzel de. Çok güzel de. Bir de böleyim mi lan seni?
3,
Bir de böleyim mi lan seni? Bir de böleyim. Dostlar farkındaysanız sol tarafı 800, sağ tarafı 460'tım.
17,
17'ye bekleyeceğim, 13'e çekeceğim. 13 patlarsa 14'e çekeceğim.
8, 6,
İlk çekeceğimiz kart 8'miş. 14 8 daha eklesek zaten patlıyorduk. Tamam hadi 15'le kal. Sıkıntı yok zaten yandan her türlü kârdayız bu el. Orayı da 18 yaptık, güzel. Güzel şu anlamda güzel. 8, 4, 2, 4. Bunları aldık. Yani güzel. Şimdi 10 çek ve patla.
Values. Main card is 7,
Güzel.
Güzel.
That's double 3.
Bu kadar fazla kart çekmeseydik yer kazanıyordu dostlar. Gördünüz umarım. Bu el masanın kafasını karıştırdığımız için kazandık. Hadi bu sefer de buraya 800, buraya 400. Dağıt bakalım.
That's a gives best of luck.
4. Hadi be.
5.
Ulan yine sol tarafı verdim. O sefer az basmıştık oraya. Denenir mi? Yer 5, elimiz 4, 14, 6, 7. Denenir bence. Bence denenir.
4, 4, 4.
Bir dakika, ben buraya 2x vurmadım mı? Çek.
8 on 14, 18.
Güzel.
Stand 18 on 4. Stand shows. Too many.
Çok güzel.
1.
Çok güzel. Hedefe 25K kaldı.
40.
Şöyle bir yan denemek istiyorum. İki kez yan aldık, farkındayım üst üste. Ama dostlar biliyorsunuz geldi mi de üst üste geliyor.
That's a best of luck.
Güzel kupa ver en azından. Of, çok güzel be. Çok güzel be.
Down. 2
Güzel. Burada renkler farklı olduğu için 6 katı verdi. Burada renkler aynı olduğu için 12 katı verdi. Seni mecbur böleceğiz asları.
3 days
Güzel. Bir tane daha. Çok güzel ya. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hadi bir de 15. 22 yap patla. 7 çek patla.
Many cards, many best of luck.
Harika. Dostlar normalde burayı da bölecektim de şimdi 2 tane 10 çıkmış. Hani bir tane daha 10 çektikten sonra yere artık hayatta 10 gitmezdi. Bu arada bir dakika, biz 316 olduk.
8.
Hedefimiz kaçtı? Hedefimiz kaçtı? Dur adettendir 1000 lira atayım.
That's normal, right?
Biz 258'dik. Bir dakika hesaplamam lazım dostlar tekrar. Kusura bakmayın.
Best of luck.
310. 310 demişiz. 315 olduk. Bu iş bu kadar. Bu iş bu kadar. Bu da amortimiz oldu.
You have 20 tickets. Stand 10 tickets.
Risk aramaya gerek var mı? Risk aramaya gerek var mı? Bence var. Hadi bir de 10 ver be. Hadi bir de 10 ver be.
Double on 10 tickets.
Sen harikasın.
Shows
Sen harikasın.
17 campaigns throw in a special luck.
Teşekkürler. Teşekkürler. Dostlar. Bugün de başarıyla tamamladık.
That's another
Masadan kalkmıştık. Sonra içime bir şey doğdu.
Best of
Mesela 2 gün önce fark ettiniz. Kalktığım masaya bir daha dönmedim. Ama bugün nedense dönesim geldi.
luck
Döndüğümüzde de yanlış hatırlamıyorsam 180 bin civarında bir şeydik.
luck in the next round.
Zaten geri döndükten sonra 5 el, 6 ellik galiba bir seri yakaladık. İşte çift vurduk, mif vurduk, bir şeyler yaptık. Kasamız şu an 318 bin. Ki hedefimiz 310 bindi. Gayet güzel. Gayet güzel. Gayet güzel.
This shows 8, you are on 5.
Hadi sen bir iki kat vuracak mısın?
9, this time you shows 10, 13, 17 comes for the best.
İki kat. Neyse. Başkalarının oyunlarına da müdahale etmeyelim. Dostlar. Hafiften aklınız gidiyor gibi oldu. Ya en azından benim gidiyordu ufaktan. Ama sonra pes etmedik. Aynı masaya geri döndük ve kazandık. Süper oldu. Şafak 8. Bugün 11. günümüz. 8 nerenin plakası söyleyin bakalım hemen. Hadi tamam, düşünmeniz için birkaç saniye veriyorum. Artvin. Doğru cevap. Artvin'deyiz. Of. 320 bin olduk dostlar. 320 bin. Kaldı 8 gün. Diğer günlerde böyle güzel geçse ya. Hiç başımız ağrımadan tık tık. Umarım, umarım. Doğru zamanda doğru hamleler yapıp kazanmaya devam edeceğiz. Bir de dostlar, bugün size bir şarkı tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Normalde yapmamıştım ama şu an içimden geçti. Barış Manço, Kazma. Benim için dinlerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bol şanslar.